İlkadım T V haber bültenimize hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Samsun'da şehitlere saygı, teröre lanet yürüyüşü düzenlendi. Irak'ın kuzeyinde haince ve kahpece düzenlenen terör saldırılarında şehit olan on iki Mehmetçiğimiz için hain terör örgütü P K K'ya tepki amaçlı Çiftlik Caddesi'nde yürüyüş düzenlendi. Düzenlenen yürüyüşe İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, genç, yaşlı, kadın, erkek tüm vatandaşlar katılım sağladı. Hep bir ağızdan şehitler ölmez, vatan bölünmez dediler. Kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar dileriz. Milletimizin başı sağ olsun. İlkadım Belediyesi, belediye hizmetlerinin hızlı, etkili ve verimli bir şekilde yapılması için hayata geçirdiği iletişim merkezi ile yedi yirmi dört vatandaşların hizmetinde. Bu kapsamda İlkadım İletişim Merkezi aylık iki bin üç yüz yirmi üç çağrıyı çözüme kavuşturdu. Başkan Necattin Demirtaş'ın hayata geçirdiği Ata Ocağı Büyükler Kreşi, kuşaklar arası bağın kopmadan devam ettiği bir mekan oldu. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın Derebahçe Mahallesi'nde eli öpülesi yaşlı büyükleri yalnızlıktan kurtaran, aile bağlarından kopmadan hoşça vakit geçirip sosyalleşebilecekleri bir ortamı düşünerek inşa ettiği Ata Ocağı'nda Şehit Selman Özay İlköğretim Okulu öğrencileri yaşlı büyüklerine çocukluk dönemlerini hatırlattı ve çeşitli etkinliklerle hoşça vakit geçirdiler. Son yıllarda ülkemizde depremler, yangınlar ve sel felaketleri ardı ardına yaşanırken İlkadım Belediyesi harekete geçti ve olası afet durumlarına hazırlıklı olmak için kendi personellerinden oluşan arama kurtarma ekibi kurdu. AFAD tarafından düzenlenen arama kurtarma eğitimine gönüllü olarak katılan belediye personelleri afet durumlarında hayat kurtarmak adına kritik olan arama kurtarma teknikleri, hızlı müdahale ve strateji eğitimlerine devam ediyor. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Hastanebaşı Mahallesi sakinleri tarafından gelen yardım çağrısı sonrası cami avlusunda yatan elli sekiz yaşındaki kimsesiz vatandaşı sahipsiz bırakmadı. Kadın Koordinasyon Merkezi ekipleri tarafından Hayır Çarşısı'ndaki eşyalarla donatılan evi ziyaret eden Başkan Demirtaş, C T adlı vatandaş ile sohbet edip hayat hikayesini dinledi. Başkan Demirtaş'ın projesi olan sokaklarda kalan insanlar için hazırlanan ve yakın zamanda hayata geçecek olan Şefkat Evi, kimsesizlerin sıcak yuvası olacak.
İlkadım Belediyesi vatandaşların sağlıklı ve kaliteli bir hizmet alması için ilçede fırın denetimlerine ara vermeden devam ediyor. Gerçekleştirilen denetimlerde otuz fırından ikisine cezai işlem, beş fırına ise eksiklerini tamamlaması için süre verildi. Değerli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.